Zulme alkışlayamam, zalimi asla sevemem.
Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem.
Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım.
Boğamazsın ki.
Hiç olmazsa yanımdan kovarım.
Üç buçuk soysuzun arkasından zararlık yapamam.
Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam.
Doğduğumdan beridir aşığım istiklale.
Bana hiç tasmalık etmiş değil, altın lale.
Yumuşak başlıysam kim demiş onu sağ. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez bu.
Kanayan bir yara gördü mü yanar ta ciğere kadar.
Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim.
Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım.
Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım.
Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu.
İrticanın şu sizin lehçede manası bu mu?